Avrupa'yı Geziyorum serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, yanımda Yüksel var. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün çok deli bilgiler vereceğiz.
Evet, bugün taze taze bilgiler aktaracağız sizlere ve Avrupa'yı Geziyorum'un yeni bölümü bu, haberiniz olsun. Ee, Yüksel hemen önden çıktı. Ben de şöyle bir peşine dalayım isterseniz. Evet, hadi bakalım.
Aynen öyle.
Böyle daha iyi oldu Yüksel ya bu.
S C S güzel oldu, güzel. yirmi Aralık'ta bir yayın yaptı arkadaşlar.
Ya şey.
Bugün onları aktaracağız.
Aynen, aynen.
Arkadaş.
Şimdi arkadaşlar ben şu, dikkat edersin mikrofonun şeyini değiştirdim. Ee, yönünü falan değiştirdim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ee, güzel oldu ya. Böyle daha güzel oldu. Daha ferah oldu oda. Yani görüntü daha iyi oldu. En azından ben rahat oturuyorum şimdi burada. En gibisinden bir şey.
Vallahi iki saattir düzeltiyor.
Aynen. Şimdi e, biz Gothenburg'dan Got Göteborg'dan çıktık.
Gotham.
Evet, Oslo'ya doğru gidiyoruz. üç yüz otuz kilometre bir mesafemiz var. Daha sonrasında vedamızı edeceğiz. Avrupa Geziyorum serisinin e, bu yeni bölümünde İskandinavya bölgesindeyiz. Daha sonraları işte e, Avrupa'yı Geziyorum serisi eğer bitmezse şeye geçeceğiz. E, yeni Baltık D L C'sine geçeceğiz. Ya bu da belli olmaz. Bizim ne karar vereceğimiz hiç belli değil. Şu anda başka projeler üstünde çalışıyoruz. Ee, yani her şey olabilir. Onu söyleyeyim. Oğlum biz niye durduk ya ikimiz de?
Aynen öyle. <laughs> Bayağı centilmeniz ya ikimiz de birbirimize güzel.
<laughs> Vallahi billahi ya. Şimdi hemen yola şuradan kendimizi atalım, sonra başlarız e, muhabbete. Neler ne olacak, neler olup bitecek, bunları sizlere videoda aktaracağız.
Aynen öyle.
Zaten videonun başlığından anladınız siz neler olacağını. Bunu bir de sözlü olarak bizler söyleyelim. Tam böyle aynen.
Aynen, daha böyle detaylı bir şekilde anlatacağız bakalım. iki bin on dokuzda bizi neler bekliyor bu S C S taraflarında hepsini öğreneceksiniz.
Aynen öyle. Evet.
İşte bir canlı yayın yapıldı.
O Hı-hı.
Hani resmi dilden kesin bilgileri aldık.
Aynen. on iki Eylül iki bin on ikide çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam E T S iki ve e, altı senelik bir serüveni var ve altı seneyi doldurdu. Ben de bunun hakkında zaten bir video yapmıştım biliyorsunuz. World of Trucks hakkında falan konuşmuştuk o videoda. İşte e, altı yılda neler değişti, neler bitti falan gibisinden bir muhabbet etmiştik. Bu onun devamı, bu daha yeni bilgiler edinilmiş hali olacak. Ee, ve bunu beraber multiplayer'da çekmek istedik Yüksel'le. O zaman e, en meraklı, yani en merak ettiğimiz özellik DirectX on bir e, Yüksel ve arkadaşlar DirectX on bir gelmesi demek Artık ne bileyim oyunun komple böyle bir değişmesi, bu saçma saçma dropların ortadan kalkması ya da bilemiyoruz daha da fazla artacak.
Aynen.
Hiç bilemiyoruz.
Ya şimdi hani birazcık şeyden bilgi vereyim. Bu DirectX on birin hani bize ne katacağını. Oyun şu anda DirectX dokuzda çalışıyor arkadaşlar. Ee, dokuz olduğu zaman hani daha eski bir sistem. Bilgisayar programla hani daha yavaş bir iletişim var. DirectX on bire geçtiğimiz zaman bu olay daha rahat çözülecek. Hani ekran kartıdır, işlemcidir. Bunlar oyuna daha optimize şekilde iletişime geçecek ve bu bize abi F P S konusunda hani bir artış sağlayacak. Ee, daha sonrasında bu efektler, hani oyun içindeki efektler de daha güzel olabilir. Grafik kalitesi artabilir. Hani bu S C S'nin oyun motoruyla da alakalı ama DirectX dokuz hani S C S'yi açıkçası biraz sınırlıyordu.
Evet.
Biraz sınırlı kalıyorlardı o noktada ama on bir geldiği zaman böyle biraz daha vanayı açabilecekler diyebilirim. Hani bu işimize yarayacak. Ayrıca bu kirlenme için de hani bir adım atılmış olacak. Çünkü kirlenme konusunda bu DirectX dokuz acayip bir engeldi. Bunu iki bin on dokuzda halledecekler arkadaşlar. Kesin iki bin on dokuzda DirectX on bir desteği gelecek ve kurtulacağız. Yani rahatlayacağız artık.
Aynen öyle. Böyle bilgisayarlarımız bir rahat nefes alacak. Şu anda Windows X P'de oyun oynanıyor herhalde benim bildiğim. Ama, e, iki bin on dokuzda iki bin on dokuzda şeyler komple kaldırılacak.
O destek, e, kaldırıldı abi.
Şu anda otuz iki bit X P'de çalışıyor diye biliyorum ben.
E, onu aslında bir nokta otuz üçte kaldırdılar abi şu anda.
Aynen.
Yani şu anda X P'de kullanılmıyor. E, iki bin on dokuzda da işte DirectX on bir için, e, geleceği söylendi.
Ya Yüksel şimdi bir, bir otuz üçte kaldırıldı ama zaten bir otuz üçte iki bin on dokuz güncellemesi oldu zaten. Yani mantıken baktığımız zaman iki bin on sekizin son güncellemesi.
Aynen öyle. Zaten hani Zaten hani Mart ayına kadar, e, Şubat Mart'a kadar zaten bir içerik gelmeyecek. Hani her zaman bildiğimiz gibi tatil aşamasındalar.
Aynen.
Bu arada bu World of Trucks etkinliği biliyorsunuz ocağın on beşine kadar devam edecekmiş. Haberiniz olsun, on beşine kadar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir önemli olay var Levent abi. Ses motoru olayı.
Evet, bunu daha önce de bahsetmiştim ben Yüksel arkadaşlara.
Ee,
Ses motoru. Yani ses motorundan kasıtımız ne biliyor musunuz? Ses motoru geldiğinde aynı Tros, e, Tourist Bus Simulator'da olduğu gibi aracın içindeki seslerle aracın dışındaki sesleri aynı anda artık duyabileceğiz. Bu nasıl olacak? Aracın camını açtığımız anda hem dışarının sesini hem aracın içindeki sesleri ortak bir şekilde duymamıza yarayacak bir sistem getiriyorlar.
Aynen. Buna da zaten F-Mod deniyor. Hani iki bin on sekizin başlarında S C S bu F-Mod ile alakalı bir çalışan ilanı vermişti. Belli bir siteleri var onların. İşte F-Mod ses motorundan anlayan bir çalışan arıyorlardı o zamanlar.
Hani şu anda onun bulunduğunu söyleyebiliriz. Bir de şey olayı çıkmıştı biliyorsun, bu cam açma olayı çıkmıştı. Cam açma getirebiliriz demişlerdi.
Hı hı.
Bu da hani ses motoruyla alakalı bir şey. Ses motoru değiştiği zaman bu cam açma olayını da getirdiklerinde daha ara fark edeceğiz. Hani F mod şu anda kullanılan oyunlar var. Tourist Bus Simulator F mod kullanıyor. Fermas aynı şekilde.
Aynen.
Hani oradaki seslerin gerçekliğini biliyorsunuz. Assetto Corsa F mod ses sistemini kullanıyor. Hani çok gerçek.
Rockstar zaten yıllardır kullanıyor.
Aynen, çok gerçekçi sesleri duymamıza yarayan bir sistem. Hani o zaman bu tır sesleri, çevre sesleri daha da böyle gerçekçi olacak ve o zaman hani oyundaki temel şeyler değişmiş olacak. DirectX on bir ile bu ses motoru geldiği zaman. Hani yeni çekiciler de geliyor. MAN T G X altı gelecek zaten, o kesin. En geç Mart ayına kadar gelecek. Ee, Renault Range'de için hala bir çalışma söz konusuymuş. Ama işte şey diyorlar, hani ışığı gördük diyorlar.
Aynen.
Yani sona doğru yaklaşıyoruz, olacak gibi diyorlar.
iki bin yirmiyi bekleyin siz diyor yani kısaca.
Umutlular.
<laughs>
Umutlular bakalım. iki bin on dokuzda getirmeye çalışacaklar ama söylediğim gibi bizim için önemli olan bu DirectX on bir ve ses motorunun değişmesi. Hani yeni bir çekici gelmiş falan pek önemli değil.
Kesinlikle.
Önemli olan oyundaki temel şeylerin değişmesi. Hani bu da bizi sevindirdi iki bin on dokuz için.
Kesinlikle. Ben, e, önceki videoda bir şey daha bahsetmiştim. Ford F-Max'ten konuşmuştum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hayallerimiz gerçek oluyor. Adamlar çoktan konuşmaya başlamış zaten ya. Ya Ford F-Max'i oyuna aktaracaklar. Tabii ki de bu ne kadar etkileyecek kitleyi orası belli değil. Neden? E, çünkü sen Volvo'yu seviyorsun, ben Scania'yı. Öbürü Mercedes, öbürü Iveco. Yani şöyle bir kitle var. Benim için oyuna en iyi Tesla gelsin bakın. Oyuna Tesla bile gelsin, ben Scania'dan Scania'yı vazgeçmem. Çünkü neden? Arabanın bir geçmişi var. Arabanın bir şey bağımlılığı var. Bir sevdirdiği bir şey, bir yer var. Tamam, kullanırız eyvallah. Bir hafta iki hafta kullanırız ama eninde sonunda tekrar özümüze geri döneceğiz. Yani,
Aynen öyle ama hani şey için güzel olacak bu marka anlaşması falan eğer yapılırsa şu anlık hani şey söylüyorlar zaten F-Max için e, konuşmaya başladık diyorlar. Hani bir şu anlık acayip bir beklentiniz olmasın, sadece bu söylendi.
hı hı.
Umarım gelir ama önümüzdeki iki bin on dokuzda beklemeyin diyebilirim.
Kesinlikle.
Çünkü iki bin on dokuzda zaten T G X altı falan gelecek.
Hı hı.
iki bin yirmide artık bakacağız ama F-Max için de hani bir e, çalışma var arkadaşlar. Gelirse güzel olur. Hani senin söylediğin gibi aslında herkesin hani sevmesiyle alakalı bir şey ama gelsin, çeşitlilik olsun, daha iyi olabilir.
Hı hı. Çeşitlilik olsun olmasına da işte dediğim gibi yani bir anlamı olmayacak arkadaşlar bizim için araç gelmesinin. Hiçbir anlamı yok artık. Çünkü niçin biliyor musunuz? Dikkat ederseniz artık eskiden bir güncelleme geliyordu. Herkes böyle heyecanlı bir şekilde bekliyordu işte. Ya güncelleme çıkmış, işte sen oynadın mı, işte ben oynamadım, işte yükleyeceğim. Ee, yükledikten sonra aa şu değişmiş, bu değişmiş. Artık bu heyecan yok arkadaşlar. Yani eskiden de onlar. Gerçekten eskiden de, çünkü ben kendimden biliyorum. Ha, öyle bir şey yok yani.
Aynen öyle ama bu hani e, köklü değişiklikler önemliydi zaten. Onu da iki bin on dokuzda umarım göreceğiz.
Hı hı.
Daha böyle güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Bakalım, bekleyeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ayrıca bu American Truck Simulator için bu hani ana haritanın artık New Mexico ve Oregon D L C seviyesine yaklaşması gerekiyormuş. Onu da güncelleyeceklermiş arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Kesinlikle. Ve, e, şunu da söyleyelim.
Ee, öyle de bir olay var.
Aynen şunu da aktarmak istiyoruz. Mesela, e, hani mod yapımcıları haritalarını yapıyordu. İşte S C S kullanıyordu biliyorsunuz. Hani uyarlayıp kullanma olayları falan vardı. Artık bunu devre dışı bırakmışlar. Nedeni ise şu. Zaten bünyelerinde çalıştırdıkları ProMods ekibi var. E, ProMods ekibi zaten arkadaşlar belli başına, e, sadece bir kendi mod yaptıkları için. Yani dikkat ederseniz şu anki oyuna eklenmiş haritalarla ProMods'un zaten bir bağlantısı var. Yani ProMods'ta gittiğiniz yollar az çok, e, oyuna aktarılmış resmi haritalarda da mevcut. Yani bunun bir açıklamasını yaptılar. Yani dışarıdan başka bir harita alma niyetinde değiller.
Ya bu da şeyden dolayı hani e, harita modları tamam güzel yapılıyor ama hani onun optimizasyonu önemli. Hani ProMods'u çok kişi oynayamıyor maalesef. Optimizasyonu iyi değil. Model çok güzel ama onun optimizasyonunu yapamadıktan sonra hani pek de bir anlamı olmuyor. S C S de bundan dolayı hani kendi haritalarını getiriyor, optimizasyonunu yapıp getiriyor ve herkes oynayabiliyor.
Aynen.
Sonuçta tüm bilgisayarları düşünmek zorundalar. Hani ProMods öyle bir olay yok arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ayrıca e, bir modifiye paketi gelecek E T S iki için. Şu anda açıklanmadı hangi tır olduğu. Hani marka sahibinden izin alması gerekiyormuş.
Hı hı.
Onu da göreceğiz yakın bir zamanda bir modifiye pakette gelecek.
Ya benim, e, düşüncem iki marka var arkadaşlar şu anda aklımda. Yani bu markalardan birisi Mercedes, birisi de Volvo. Yani ikisinden birisine gelebilir.
Benim de aynı şekilde.
Çünkü ikisi de gerçekten bilindik ve sevildik bir marka. Yalnız bizi ters köşeye yatırıp Iveco'ya gelebilir arkadaşlar. Bunu demedi demeyin.
<laughs> Iveco'ya gelirse bayağı şaşırırım ya.
Çünkü çünkü neden biliyor musun? Ee, ç-, e, bunların zaten şirketi Prag'da Çek Cumhuriyeti oluyor zaten. Adamların kendi kullanmış olduğu tır da Iveco. Yani Iveco ile bir anlamda daha iyi anlaşmaları bunların. Yani Scania gibi bir anlaşma söz konusu.
Ee, Iveco'ları var. Ayrıca şeyi de kullanıyor. O da çok hoşuma gidiyor. New Actros'ları da var bunların.
Aynen.
O da hoşuma gidiyor. Ge- Gerçi ama Iveco'ya modifiye D L C'si gelirse çok güzel olur. Hangi açıdan güzel olur biliyor musun? Çünkü D A F'a gelmişti mesela, ne yapmışlardı? Modelleri yenilemişlerdi.
Kesinlikle.
Iveco'da da aynısı olur. O da güzel olabilir aslında. Hani bu eski çekici modelleri de yenilense çok güzel olacak ya. Mana öyle olacak arkadaşlar. Euro altı gelmeden emin olun hani normal man bir güncellenecek. Aynı D A F gibi olacak. Yani bu da güzel olur. Tüm araçlar güncellensin abi. Renault mesela çok masum şu anda.
Aynen. Şimdi, e, şunu da aktaralım. Arkadaşlar, e, ilerleyen zamanlarda oyunun orijinal haritası yenilenecek, haberiniz olsun. E, bu normalde bunu bildiğimiz bir bilgi bu.
Nasıl diyeyim? iki bin on dokuzda yani Almanya'nın geri kalan kısmı yenilenecektir diye umuyorum. Çek Cumhuriyeti zaten, e, küçük bir yer. Lüksemburg zaten küçük arkadaşlar. Buralar komple yenilenecektir. Emin olabilirsiniz. Zaten Lüksemburg yenilenmişti benim bildiğim. Fransa ile birlikte ona bir el atmışlardı sanki ufakça.
Aynen. Doğru, öyle bir şey vardı.
Aynen. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar kısaca ya. iki bin on dokuz planları şimdilik bunlar. Şunu aktaralım bir de, e, şu anlık hem A T S için hem de E T S iki için hangi haritanın geleceği belli değil. Ama, e, şunu söyleyelim, tekrar söylüyorum. E T S iki için şu anda İspanya ve Portekiz planları yok. Bakın bunu üzülerek söylüyoruz. İspanya ve Portekiz planları şu anlık yok. Ya büyük bir ihtimal Balkanlara inecekler ve Balkanları yapacaklar. Daha sonrasında oraya geçebilirler. Ama, e, A T S için ufaktan bir planımız var Yüksel. Oregon'un yan tarafındaki ülkelere girebilirler.
Hı hı.
Çünkü eğer oralara girmezse haritanın görüntümü çok saçma oluyor fark ettiysen.
Aynen öyle. Oralara girebilirler. Ayrıca şu Balkanlar olayı hani gelirse bizim için de hani bir Türkiye için de bir adım atılmış olur aslında.
Aynen.
Yaklaşmış olurlar. Umarım Balkanlar olur ya. Açıkçası ben Balkanlardan yanayım da henüz bir bilgi yok.
Bekleyip göreceğiz ya. iki bin on dokuz arkadaşlar gerçekten, e, eğlenceli olacak. Neden eğlenceli olacak? Çünkü alt kısım, alt temel komple değişik S C S, bir S C S bakımından yani bir onarım söz konusu olacak. Bakalım.
Aynen öyle. İstediğimiz şeyler olacak. Hani sadece yok dorse indirip kaldırma değil de böyle temel şeylerin gelmesi çok daha iyi olacak arkadaşlar.
Kesinlikle.
Evet, başka neler vardı? Şöyle hemen bir kontrol edeyim notları da.
Sen bir kontrol et bakalım.
<laughs> Hepsini söyleyelim. Ee, bu arada şey var arkadaşlar. Bu World of Trucks etkinlikleri için hani ayrı bir takım kurulacak ve hani devamlı etkinlik gelecek artık. Onu da söyleyelim.
Ha, o etkinlik konusunda bir şeyi atladık. Schwarzmüller arkadaşlar şeye eklenecek. Kendi dorselerimi alma özelliğine eklenecek. Schwarzmüller'i artık kendi dorsemiz olarak alabileceğiz. Bu da iki bin on dokuz planı.
Aynen.
Ve en önemli bir konu. Hani diyorsunuz ya işte World of Trucks'a etkinlik geldi. Ben niye kendi dorsemle bunu yapamıyorum? Demeyeceksiniz artık. Çünkü o da eklenecek.
Aynen öyle. O da eklensin artık, o baya baya geç kaldı. Ben bayağıdır arıyorum o özelliği.
Aynen. Onun, ıı, onun nedeni de şuymuş ki arkadaşlar.
Umarım o da gelir.
Şu anda World of Trucks tabanı etki, e, eski bir şey kod sistemi kullanıyor. Yani o yüzden o desteklemediği için, e, ve kendi dorsemizi alma özelliği de otuz iki sürümüne ait olduğu için arkadaşlar World of Trucks ondan önce kuruldu. Bir nevi desteklemiyor yani.
Aynen öyle. Ama onu da çözerler diye düşünüyorum. Ayrıca hani bizim için önemli olacak konulardan, e, interaktif olaylardan şey var. A T S'ye kapanan yollar gelmişti biliyorsunuz. Yani yol bilemediğiniz bir anda kapanıyordu ve farklı yola sapmanız gerekiyordu.
Evet. Hiç rast gelmedim biliyor musun Yüksel? Hatta full onlar. Bizimle oyun oynuyor şey.
E T S'de de O olacakmış arkadaşlar. E T S'de de güzel olacak. Hani onun gelmesi. Tabii multiplayer uyumlu olmaz ama yine de gelmesi güzel olur. O da artık Truckers M P'nin sorunu orasında.
Ya Truckers M P zaten e, iki bin yirmiden sonra S C S kendi multiplayer'ini çıkardıktan sonra yani daha Truckers M P'ye gerek kalmayacak diye biliyorum ben.
Bir şey diyemeyiz. Hı.
Hani umuyorum.
Aynen öyle. Umarım çıkar. Bu arada e, şey olayı da var. Bu yapay zekadaki acil durum araçları var biliyorsunuz. İşte polistir, e, itfaiyedir vesaire. Yakın bir zamanda hani bunlara da e, siren sesi vesaire eklenecekmiş. Hani mesela yol vermeniz falan gerekecekmiş. Böyle olaylarda olacakmış, ayarlanıyormuş. Yapay zeka ile de alakalı bir değişiklik olabilirmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen. Güzel yerlere geliyoruz bakalım. iki bin on dokuzun kısaca özetini bu videoda geçmiş olduk. Yani ilerleyen zamanlarda yeni bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar yani. Yani aktaracağımız başka da bir şey yok.
Aynen. Bir de arkadaşlar hani biz e, resmi bilgilerin gelmesini bekliyoruz. Çok önceden hani bu bir ay önceden falan böyle varyasyonlar çıkmış. DirectX on bir gelecek falan filan diye de. Hani biz kesin olmadan pek şey yapmak istemedik. Çünkü çok öncesinde yaşadık böyle şeyleri. İşte kesin bir şey olmadan, S C S bir şey demeden birisi ortaya bir şey atıyor. Kırk akıllı çıkaramıyor taşı ondan sonra.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi şöyle ufaktan arkadaşlar ben yükümü yerine bir teslim edeyim.
Ben de şöyle kaldırıma durayım bari.
Bu dorse de çok büyük. Ben nasıl döneceğim buradan ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Şurada kaldım ya. Ya bu ne ya?
Dur ben bir muavinlik yapayım. Sen az düz git abi, devam et.
Oğlum dorseyi takarım oraya ben.
Takmazsın takmazsın, kurtarır bence. Git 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 git. Azıcık sürttü de neyse bir şey olmaz.
Takmadı. Neyse enter'la ben orayı hallederim. Evet arkadaşlar güzel bir video oldu. Yani muhabbetli, daha doğrusu bilgi dolu bir video oldu bu. İlerleyen dönemde S C S neler planlıyor bunları aktardık Yüksel'le. Yüksel teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet, e, vedamızı edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yüksel'in kanalı da şurada. Hadi bakalım.